E, ilk konuşmacımızı ben hızlıca davet etmek istiyorum. Efendim Doçent Doktor Hacı Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi Belediye Başkanımız. Sayın Başkanım, Çarşı Melikgazi örneğini anlatacaksınız. Buyurunuz efendim, kürsü sizlerindir.
Ben harita mühendisiyim, akademisyenim. Ee, Kalkınma Ajansı Genel Sekreterliği yaptım. Dolayısıyla yurt içi, yurt dışında birçok projede bulundum. Şehirlerin vizyonu çok önemli. Hem yangın için, hem deprem için, hem afetler için tabii ki öyle. Ee, şehirlerin vizyonu belediye başkanlarının vizyonlarıyla doğru orantılı. Yapacağınız projeyle, gerçekleştireceğiniz projelerle doğru orantılı. Dolayısıyla şehirlerin gelişmesi, güzelleşmesi, afet dirençli şehirler olması yanında da huzurla yaşanacak, mutlu olunacak, e, sorunların minimum olduğu şehirler olması önemli. Tabii bir de şehirleri tanıtmak, şehirlerin aksesuarla donatılmasını sağlamak lazım. Bugün bir Paris'e gittiğiniz zaman Eyfel Kulesi'nden bahsediyorsunuz. Veya bir başka bir şehre gittiğinizde oradaki bir tarihi eserden, kalesinden, köprüsünden bahsediyorsunuz. Tabii Kayseri'nin de şehir olarak Erciyes Dağı başta olmak üzere, Selçuklu eserleri başta olmak üzere birçok aksesuarı, süsü, sembolü var. Biz de Melikgazi'de birçok çalışmalar yapıyoruz. Bunlardan birkaç tanesini şimdi size örnek olarak vereceğiz. Avrupa'da otuzun üzerinde ülkede bulundum. Dolayısıyla orada gördüğüm güzel örneklerin bir kısmını da Kayseri'ye, Melikgazi'ye aktarmak için uğraşıyoruz. Bunlardan bir tanesi aslında modern pazar yerlerinden oluşmakta. Ama Avrupa'da bunun tarihi eski. Budapeşte'de de Gustav Eiffel'in yaptığı bir pazar yeri var, çelik konstrüksiyondan. İrlanda Cork City'de yüz otuz yıllık bir balık pazarı var. İspanya'da hakeza bu tür pazarlar var. Türkiye'de de ilk bu örneği inşallah Melikgazi'de yapıyoruz. Ee, tamamlanmak üzere. Ee, buradaki çalışmayı inşallah başlattık, bitmek üzere. Gördüğünüz aslında render'ı yapılmış bir proje. Dışı tuğlalı, böyle sıcak bir yapısı olan. İçinde de birçok meyve sebze ürünlerle birlikte gıda ürünlerinin satılacağı bir gıda A V M olarak düşünebilirsiniz. Bu proje aşaması, Kayseri'ye kazandıracağımız bu eser muhtemelen tüm şehirlere, Ankara, İstanbul, İzmir başta olmak üzere yaygınlaşacaktır. İnsanların yoğun ziyaret edeceği, özellikle Kayseri'ye gelen misafirlerin mutlaka uğrayacağı, alışveriş yapacağı, fotoğraf çektireceği bir proje. Gördüğünüz gibi çelik konstrüksiyon, ahşap ve farklı bir mimaride Güzel bir proje oldu. Bunu şu anda tamamladık. Biraz sonra bitmiş halini göreceksiniz. Peyzajına başladık. Kış şartlarından dolayı bir miktar sarkacak. Mart sonuna kadar tahminen tamamlayacağız. Ama içinde balıkçısı, baharatçısı, kuru yemişçisi, Kayseri'nin doğal ürünlerinin satıldığı, kaymağın, pastırmasının, sucuğun, yoğurdunun, koyun yoğurdunun, diğer objelerinin olduğu, gıda ürünlerinin olduğu, aynı zamanda da üst katında, asma katında fast food restoranlarının olduğu, dışında bir kafeteryanın ve Kayseri yerel mutfağının olduğu güzel bir proje. Gördüğünüz gibi bu proje aşaması devam ediyor. Tabii daha farklı şeyler var. Ben fazla uzatmadan bunun gerçekleşmiş haline geçiyorum. Gördüğünüz gibi proje tamamlandı. Dışında peyzajı başladı. Biraz da çevreci yapıyoruz. GES e, özellikle kurmuş olduk ve e, burada araç şarj istasyonlarıyla birlikte binanın tüm elektrik giderleri çatısındaki GES'ten karşılanacak. yirmi yedi tane açılır kapanır uzaktan kumandalı üstte e, penceremiz var. E, burada hakikaten çok nezih bir A V M'de bulduğunuz tüm kalite ve imkanları burada bulma imkanınız var. Gördüğünüz gibi üst kat burası fast foodların olacağı bölüm. İnsanlar alışveriş yaparken alışveriş yapmayan aile bireyleri burada oturup zaman geçirebilecekler. Bu orta mekanda da çeşitli e, sergilerimiz, yağlı boya resim sergisi gibi ya da el ürünleri satışı sergisi gibi haftalık programlarımız olacak. yedi gün açık olacak burası. E, projeye yaklaşık iki buçuk sene sürdü tamamlanması. E, aslında burayı satabiliriz. Sattığımızda da gayrimenkul geliştirme e, konferansındayız. Belediyeye oldukça da yüksek bir gelir elde edebiliriz. Ama amacımız burayı satmak değil, Kayseri'ye güzel bir eser kazandırmak. Belki elli sene, belki yüz sene sonra aynı Budapeşte'de olduğu gibi, Cork City'de olduğu gibi insanların hala alışveriş yaptığı güzel bir ortam olsun. Buradaki hedefimiz de ticaretin merkezi olarak tanımlanan Kayseri'de esnaflığın yeni yüzünü, farklı bir yüzünü ortaya çıkartmak, göstermek. Dolayısıyla çok fazla uzatmadan hemen bilgilerine geçeceğim. Toplam on bir bin metrekarelik arsa üzerinde e, kurulan beş bin dokuz yüz metrekare inşaat alanı olan bir yapı gördüğünüz gibi. E, şu anda bizim yaptığımız projeler içerisinde birkaç tane proje var. Gözbebeği dediğimiz proje. Bu onlardan bir tanesi. Esnaftan da vatandaştan da çok büyük e, olumlu e, geri dönüş aldığımız, esnafın bir an önce açılmasını istediği bir proje. Yaklaşık yetmiş bir tane burada direkt sabit dükkanımız olacak. Bunların harici, haricinde de diğer e, Dükkanlarımız ufak tabii ki olacak. E, A T M'sinden P T T'sine kadar aynı zamanda da insanların günlük ihtiyacını karşılayabilecekleri çeşitli imkanlar var. Bu birinci projeydi. Niye bunu anlattım? Bu projeyle, Çarşı Melikgazi projesiyle kurumunu yaptığımız, inşaatını yaptığımız bölgede şu anda emlak piyasası tamamen değişti. İnsanlar orada ev almak, gayrimenkul almak, iş yeri almak için istiyorlar. Esnaflar, ben format değiştirmek istiyorum, böyle güzel bir lokasyonda esnaflık yapmak istiyorum diyorlar. Dolayısıyla hem bölgeye bir katma değeri oldu hem de e, inşallah iki ay sonra buradan katılımda bekleriz. E, güzel bir açılış yapacağız. Türkiye'deki belediye başkanlarının birçoğu bu projeden kendi şehirlerini yapacaktır. Bir diğeri yine gayrimenkul geliştirmede hem Kayseri'ye hem Türkiye'ye örnek olacak Melikgazi Kamp Merkezi. Bunun sadece küçük bir videosunu sizlere sunayım. Erciyes'e çıkışta Güney cepheye bakan elli tane bungalov ve genel bir merkezin olduğu, toplantı konferans salonlarının olduğu bir yer. Belki bu Uluslararası Gayrimenkul Konferansı'nı tamamlandığında burada da yapabiliriz. dört ve altı kişilik bungalov evlerinin olduğu, içerisinde sosyal mekanların, oyun parkının, sinema salonlarının, toplantı salonlarının, restoranların olduğu bir lokasyon. Bu da Erciyes'in üç yüz altmış beş gün kullanılmasını sağlayacak güzel bir proje. Bununla da yatırım aşamasına geldik. İmar planı ve elli yedi dönümlük bir alan e, belediyemize geçti. E, İmar planı tamamlandı. Şimdi ihale aşamasına geldik. İnşallah bunu da e, hızlı bir şekilde hayata geçireceğiz. Tabii bu projeler önemli. Neden önemli? Bir şehri kalkındırmak, geliştirmek istiyorsanız o şehrin cazibesini artırmanız gerekiyor. Dediğim gibi şehrin aksesuarlarının sayısını artırmanız gerekiyor. Artık insanlar bir şehre gittiği zaman e, selfie çekerek paylaşabileceği, o şehri tanıtabileceği objelere ihtiyaç duyuyorlar. Sadece belki Melikgazi Kamp Merkezi'ne gelmek için e, Kayseri'ye gelecek insanlar olacaktır. Çarşı Melikgazi'de hakeza e, alışveriş yapıp Kayseri'nin yerel ürünlerini alacaklardır. Bu projede e, inşallah Kayseri'ye büyük bir katma değer olacak. Burada kentsel dönüşüm, Türkiye'de en büyük kentsel dönüşüm projelerini yapan belediyeyiz. Çarşı Melikgazi ile başladık ama kentsel dönüşüm de özellikle gayrimenkul geliştirmede son derece önemli bir obje. Eğer doğru kullanılırsa e, kentsel dönüşüm hem sağlıklı dirençli şehirlerin oluşturulması hem de e, vatandaşların çok daha nitelikli yerlerde yaşamasını sağlıyor. İstanbul'dan bir gazeteci heyet geldiğinde gezdirdim.
Kayseri'nin en planlı, en lüks mahallesi buralar mı diye bahsettiler. Tam altı bölgede e, kentsel dönüşüm yürütüyoruz. Sadece Kazım Karabekir kentsel dönüşüm projesinin maliyeti dört milyar T L'nin üzerinde. Hiçbir kredi çekmeden belediyenin kendi imkanlarıyla geliştirdiğimiz metotlarla e, bu daireleri üretiyoruz, hak sahiplerine veriyoruz. Bundan da bahsetmem lazım akademisyen olarak. Büyükşehir belediyeleri dahil Türkiye'de en çok okul yapan belediyeyiz. Beş buçuk sene içerisinde yirmi bir tane okul yaptık. Gördüğünüz gibi bu okulların her biri birbirinden güzel. Ama son slide olarak e, göstereceğim okul Türkiye'de tek. Tabii bunlar e, anaokulu, ilkokulu, ortaokul, lise şeklinde. E, okul hariç, haricinde biz Türkiye'de en çok sağlık ocağı, kütüphane yapan belediyeyiz. Devam ediyor ama ben son proje geçeyim. Bu da İnşallah Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından desteklenen, e, şu anda çalışmasını bitirdik, protokol aşamasına geldik. Türkiye'nin en önemli havacılık ve uzay bilimleri lisesi inşallah yirmi beş bin metrekare alanda kuruyoruz. E, Eylül ayında inşallah eğitime başlayacak. Dediğim gibi en çok sağlık tesisi yapan yine belediyeyiz. Tam on beş tane oldu. Bu çalışmaların hepsi tamamlandı. Birkaç tanesinin açılışı kaldı. Gördüğünüz gibi on beş tane ben e, süreden tasarruf etmek için. Bir de kütüphane konusunda iddialıyız. Akıl Küpü ismini verdiğimiz e, şu anda yirmiye yaklaşan kütüphane yaptık. Her birinde özel ders çalışma odalarına kadar e, gördüğünüz gibi tamamen tek başına bir kütüphane. elli bini geçkin şu anda üyemiz var. Melikgazi ilçesi altı yüz bin nüfusuyla Türkiye'nin en büyük on sekizinci ilçesi. Dolayısıyla buradaki gençlerin mahallede kalması, şehir merkezine gelmeden mahalle içerisinde ders çalışması için de bu tür projeleri hayata geçirdik. En çok memnuniyet yakaladığımız e, konulardan bir tanesi de Akıl Küpü kütüphanelerimiz. Daha bunun gibi çok fazla projelerimiz var, camiler var, e, yaptığımız Kur'an kursları var. Ama e, burada ben bitirmek istiyorum. Ama özetle şunu söylemek istiyorum. Gayrimenkul geliştirmedeki en önemli aktör, imar planlarını yapan, projeleri hayata geçiren ve bir şehrin çevresini değiştiren belediyeler. Dolayısıyla belediyelerimizin imara hakim olması lazım. Ben biraz avantajlıyım. Hem harita mühendisiyim, hem şehir plancısıyım, hem Kalkınma Ajansı Genel Sekreterliği yaptığım için şehir ve bölge planlama konusuna hakimim. Bundan dolayı da bizim imar planlarımız zaten Kayseri'nin iyiydi. Çok daha iyi bir konuma inşallah geldi. Ama Kayseri e, hakikaten cazip bir şehir. Burada yapacağımız uygulamalarla inşallah Türkiye'ye örnek olduk, olmaya devam edeceğiz. E, gayrimenkul geliştirme konusunda da Türkiye son yıllarda büyük mesafe kat etti. Ben e, burada dördüncüsü düzenlenen bu konferansta emeğe geçenlere de teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, Sayın Başkanımız Avrupa Konseyi tecrübesini yine konuşturdu. on dakikada sunumu yapıp birkaç dakika içerisinde toparlayarak vakte sadık kaldığınız için de teşekkür ediyorum. Tabii vakitten kazanmak amacıyla hızlı hızlı e, konuşmacılarımızı sundum ancak Sayın Başkanımızın geçmişinde yok yok. Ama bu çalışmaların içerisinde belki e, Kalkınma Ajansı Genel Sekreterliği tecrübeniz, belediyeden gelen tecrübeniz, akademiden gelen tecrübeniz, bunların hepsini bir araya pekiştiriyor ve sizle e, birçok ziyarette bulunduk Sayın Başkanım, yurt dışı, yurt içi. E, gördüğünüz her örneği ya ben bunu bir şekilde Kayseri'de yaparım e, söylemleriniz de hep aklımda. E, o yüzden tekrar başarılı çalışmalarınızdan dolayı e, tebrik ediyoruz.